Suyu da alıyor musun?
Hı hı.
Burası şelale. Şahinbey Belediyesi'nin şelalesi burası. Yani güzel bir şey yapmış. Şelale park. Biraz ileriden çektim. Hanımefendi. Beyefendi. Evet. Böyle işte burası güzel. Bak bundan 2 gün önce kar yağdı. Müthiş bir kar yağdı. Kar kış kıyamet değil. Dün yağmur, kar karışık yağdı. Bugün de işte gördüğünüz gibi hava güneş. Neymiş? Şahinbey Belediyesi'nin neyin çocuğu? Ne? Şahinbey Belediyesi. Biraz da sen attı, sen anlat buradaki olan konuları güzel bir şey. Anlatıyor, su anlat. Su demek. Evet, sular, havuzlar. Ara sıra manzaraları da şöyle bir göster. Burası Mazmahor. Burası Mazmahor.
Neresi? Ne?
Hani Memik Oğlan türküsü var ya.
Hı.
O burada geçmiş bir hikaye. Şu Mazmahor'u bir çek istersen kızım. Bu Mazmahor Zülfü Livaneli'nin söylemiş olduğu Memik Oğlan türküsünün yaşandığı yer. Mazmahor'dan yükler iken kaçağı diye hatta orada sözler vardır. Onu değiştirmiş Zülfü Livaneli. Ayıp etmiş. Aslında onu da işte gece vakti kaçağı diye yazmış. Aslında orijinalinde Mazmahor'dan yükler iken kaçağı diye geçer. Çünkü bu yer Suriye şey. Burası Rusya. Öbür taraf Suriye. Onun için eskiden bu yöreler her yer kaçakla yaşar. Kaçakla geçirirlermiş. Kaçaklarla. İşte o da Uyu Memik Oğlan Uyu diye güzel bir türkü var. O güzel türkünün geçtiği yer Mazmahor'dur. Yani ama gene de Zülfü Livaneli'ye teşekkür ederiz. Her ne kadar olsa bir trafik kelimesini, Mazmahor kelimesini çıkarıp daha gece vakti kelimesi yerleştirmiş oraya kaçağı diye. Yine de sağ olsun, var olsun. Mazmahor'u tabii herkes bilmez diye belki yapmış. Mazmahor Antep'in bir köyü. Yani Antep'e yakın, çok yakın bir köyü. İşte Şahinbey'e bağlı bir köyü.
Ben de belgesel anlatır gibi anlattım. Kusura bakmayın ama işte burada gördüğünüz gibi şelaleyle ilgili, değil mi? Nasıl oldu? Şelale nasıl? Hı? Beğendin mi? Beğendin mi?
Anlatılmaz yaşanır.
Anlatılmaz.
Yaşanır.
Ha, anlatılmaz yaşanır. Çok güzel bir deyim bu. Ben bunu bilmiyordum. Güzel bir kelimeymiş. Bunu da katalım artık bundan sonra dağarcığımıza. Anlatılmaz yaşamak gerekir. Doğru söylüyor. Filozof sözü söylüyor. Evet. İşte arkadaşlar burada bayrak var, direği var, işte burada. Yanında bir tane değirmen var. Değirmen var burada. Sağ olsun kameramanım yani çok özel bir kameraman. Tabii.
Profesyonel.